Göz hareketleriyle duyarsızlaştırma ve yeniden işleme yani E M D R bir psikoterapi yaklaşımıdır. Beyin edindiği her yeni deneyimi bilgi işleme sürecinden geçirerek işler ve hafızaya atar. Bu deneyimler duygu, düşünce, koku, ses gibi bilgiler içerir. Beyin bu bilgileri normal bir şekilde işler ve önceden var olan anı ağlarıyla ilişkilendirir. Böylelikle yaşadığımız deneyimler birer anı olarak hafızamızda yer alır. Bu normal bir bilgi işleme sürecidir. Ancak bazı durumlarda duygu yükü o kadar ağır olur ki beyin bu bilgiyi işleyemez. Bu durumlar kişi için travmatik olabilir. Doğal afetler, cinsel istismar gibi büyük olaylar kişiyi travmatize edebileceği gibi bazen daha küçük görünen olayları da kişiler travmatik olarak yaşayabilirler. Böyle durumlarda kişilerin hissettiği öfke, şaşkınlık, üzüntü gibi duygular çok yoğun olduğu için beyin bu bilgileri işlemekte zorlanır ve bu bilgiler beyinde işlenmemiş şekilde yer eder. Zihin normal olan işleme sürecini gerçekleştiremediği için bu anıları hatırlatan ses, koku, görüntü gibi herhangi bir tetikleyici de kişi sanki o anı tekrar yaşıyormuş gibi olur. Çünkü var olan deneyimler depoda ham halde durur. Bu nedenle ilk deneyimin duygusal etkileri azalmamıştır. Kişinin bugün sahip olduğu olumsuz düşünce, duygu ve davranışlar geçmişteki travmatik anılardan kaynaklanabilir. Herhangi bir olay karşısına verilen normal tepkiler anıların işlenip mevcut anı ağına entegre edilmesiyle bağlantılıdır. Şimdiki zamanda sahip olunan olumsuz düşünce ve duyguların çözülmesi geçmişte yaşanmış ve işlenmemiş anıların işlenmesiyle gerçekleşir. Bu noktada E M D R oldukça işlevsel bir terapi yöntemi olarak kullanılmaktadır. Beynin duygu yükü fazla olduğu için işleyemediği anıları işleyerek bugün o anıların uzantısı olan semptomların azalmasını hedefler. İşlenmemiş anıyla diğer anılar arasında bağ kurarak bilginin adaptif bir şekilde işlemlenmesini sağlar. Bu öğrenme ile kişi yaşadığı travmatik anı için farklı bir bakış açısı geliştirir. Böylelikle erken çocukluk dönemi kararları değişir ve kişi yaşadığı sorunlara karşı etkili baş etme biçimleri geliştirmiş olur.